Gel hadi. Hadi. Aferin <laughs> <Uf be> sana. <laughs> Bu gece çok şenlikli olacak. <laughs> evet, Hadi bakalım içeri. Hadi sen gel. Bu gece ha burada yataruk. <laughs> Anam. Ne güzel kız. Hep bir burada mı yatacak? Ay aynı kızlar yurdu gibi oldu burası ha. <laughs> Kızlara bak. <laughs> ne oldu Beğenemedin mi çay fidesi? Kız var ya, benim içimdeki genç kız sizin hepinizin içindeki genç kıza taş çıkartır, taş. Ayfer teyze içindeki e. genç kıza söyledi benimle de arkadaşlık etsin. Hiç akranım yok burada. Niye kız? İsmail var ya onun arkadaşlık edersin sen artık. Yok İsmail'le anlaşamıyoruz biz. Farklı dünyaların insanlarıyız. E? Kız bu da bazen boyundan büyük laflar ediyor ya. Ayfer bırak abi konuştukları. Gidelim giyinelim gecelerimizi. Kız acelemiz lan Dur hele iki ya. <laughs> <laughs> Ben burada mı kalıyorum hanımlar? Evet babaanneciğim bu gece hep beraber uyuyacağız. <laughs> Çok güzel. Gülsüm Hanım teyzem rahat edemezsen sağ başka bir yer ararlar. Yok hayır. Çok hoşuma gitti bu fikir. Gençliğimi hatırladım. Aynı bizim kız yurdu gibi. Ama uyumadan önce bir de dedikodu yaparız ha? Yapar Uf. mıyız? <laughs> <laughs> ya, Valla aynı benim gibisin. Çok seviyorum ben seni. Ay şunları şöyle koysak mı? Çok heyecanlandım. Bu yatağa bakacağım önce. Şu yastığı kabartayım dur. Dur bakalım. Ay çok güzel. Bismillah. Durun bakalım. Harika. Ay çok güzel oldu. Hadi bakalım herkes yatağa. Ve herkes birer hikaye anlatacak. Buyurun. Kız bana bizde hikaye çok. Hangisini anlatak? Ee, birinden başla. He ee, başla. Ay. Ay. Ay soğuktan vallahi ellerim ağaç kabuğuna dönmüş. Öbucuklarım da çok ağrıyor benim. Ay Fehmi, ben ölüyorum herhalde. Ya ben de kendimi burada inanılmaz derecede iyi hissediyorum adeta yeniden doğdum. Ne diyorsun Fehmi ya. Ben ölüyorum diyorum. Sen ne diyorsun ya? Çok ciddiyim hayatım. Ne hissediyorum biliyor musun? Yani şuradan kaç karların zirvesine bir solukta çıkarım. Ana delimine. Hı. Bak. Bu muhteşem doğa sana da çok iyi geldi mukaddes. Bu gece çok güzelsin. Aman Fehmi. <laughs> Ayol beni her zaman. Yok yok hayatım. İkimiz de her zamankinden farklıyız. Hadi şu kremleri falan bırak da yatalım artık ha. Ay yok yok ben süreceğim birazdan. Baksana ellerim ağaç kabuğu gibi olmuş. Mukaddes, seni çok özlemişim. Adeta yıllardır ilk defa görüyor gibiyim. Çocuk var içeride. Olmaz. Aa, oldu sana kudurpına valla. Bu İlk aşkım. Emel. Kades. Emel. Her şey rüya gibi. O kadar mutluyum ki. Vallahi ben de çok mutluyum Fatih. Ya oksijenden midir nedir? Anneni bile sevesim geliyor. <laughs> <laughs> Valla. Yani böyle bütün gerginliklerim gitti. Ha düşünüyorum, düşünüyorum. Ama hiçbir eksiklik bulamıyorum hayatımda. Ay maşallah. Kırdın. Aslında Büyük bir eksikliğimiz var. Neymiş? Yani. Zeynep. Senin... Efendim. Ne? Selim'e bir kardeş yapalım mı? Fatih saçmalama. Biz daha evli bile değiliz. Unuttun galiba. kolay. Çok kolay. Şimdi masum bir öpücük alabilir miyim? Masum olacağını söz verin. Hmm. İddialıyız yani. Evet. iddia bizim işimiz. Artık zamanı gelmişti. Hı. Burada Kara Deniz de kendi coğrafiyem. Kadi! Nerede? Nerede? Baba beyarabim ne oluyor? Babana bir her oldu oğlum, kudurdu. Vallahi kudurdu. Ya ne kudurdu git anne sıkıntılarımız var bizim hallediyoruz onu. Çek. Ben şuraya kibralarım, kibralar veririm. Anne saçmalama ne yapıyorsun? Anne kibralarım. Ya. Döp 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 döp. Ne? Denize düştük. İddialarım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.